Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aletimizi deneyeceğiz. Hadi arkadaşlar, biz buna o kadar para vermiştik. İşte gördüğünüz gibi bir tane ışık arkadaşlar. Ambûl gibi. Düşünün dur. Bu videoda çok gözükmüyor bu arada. Bakın gördüğünüz gibi bir ışık alet gibi. Çok göremiyorsunuz arkadaşlar. Bir video göremiyor. Neyse. Arkadaşlar bakın kapatıyoruz, tamam mı ışığı? Açınca bir ses çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi ses çıkardı. Sonra da arkadaşlar bakın. Bluetooth açınca ne olur? Bekleyin. Açınca arkadaşlar bakın. Hemen YJ'ye bağlanıyoruz, tamam mı? Heh. Şimdi arkadaşlar ses geliyor mu bilmiyorum. Galiba ses geliyor gibi. Şu an bağlandık da. Bu yukarıdan bir ses gelmiyor. Bluetooth'a bağlanınca buradan bir ses geldi. Gelmiyor arkadaşlar. Yoksa benim sesim kapat lan. Allah. Burada arkadaşlar niye <laughs> arkadaşlar niye böyle, ama neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuz sadece bu kadar. Ve kısa video yapmak için işimizi sonuna tamamlamıştık. Paralarımızı harcadık arkadaşlar. Neyse. <laughs> Videonun sonuna geldik. Bu arada Bluetooth'a bağlı bir tane bir ses çıkıyordu. İnanmayanlar bir baksın. Bakın. <laughs> Bakın arkadaşlar bir tane ses çıkıyor. Bu arada siz duyar mısınız? Ben de duyabilirsiniz. <laughs> Bu video ne? Bakın arkadaşlar bir tane sinema gelecekmiş var. Şimdi yapmak istemiyorum bu sesi. Bu arada yapınca da galiba pahalı, o yüzden yapmayacağım. Neyse. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ve görüşürüz ve bay bay. Like atmayı unutma. He. Abone olmayı unutma. Bye bye. Şşş.